Herkese merhabalar. Warframe'in 6. bölümüyle sizlerleyiz. Bugün hikaye görevine başlayacağız. O da şu. Heart of the Demons görevi. Hemen bir bakalım. <clears throat> Demons Mars yöresinde belirmektedir ve tamamıyla Zaksu kalıp. Tamamıyla Infested istilası altındadır. Sonunda bu çilekeş evrende çok daha eski ağaca ulaştı. Combat Drift'i ziyaret edin. Tamam, edelim. Railjack geldi arkadaşlar. Prixma bölgelerine hoş geldin. Burada uzay ve kara savaşı birleştiren Railjack görevleri bulabilirsin. Eğer bir Railjack varsa pilotaj alıştırması yapmak ve tamam filan. Bu arada bunu yapmak için dojonuzun ihtiyacı var. Klanınızın olması lazım. Ayrıca yapımı dehşet zor abi. Da ben buna niye giremiyorum şu an, onu takıldım. Kombiyon Drift'i ziyaret edin. Günün zamanı Vome. Abi Steam'de bak ikidir gir çık yapıyorsun. Beni kapatacağım artık Steam'i. Railjack'ten mi seçeceğim peki? Bence hayır. Bir mürettebata katıl yapsak ne yapacak onu merak ediyorum. En kötü çıkarım. İlk kez böyle bir görevle karşı karşıyayım. Nasıl girdiğim hakkında zerre bir fikrim yok. Bendeki sadece tahmin abi. Sendeki madalyonları, sendika süreleri görevinde. Ha evet, sendika muhabbetimiz vardı. Onu da bir ara halledeceğiz. Bu arada sanıyorsam yakın bir zamanda bizim ustalık şeyimizin tamamlanması gerekiyor. Ona da yakın bir zamanda bakacağız. Wow.
You are now equipped with an Omni. The Omni is a combination tool.
Tamam.
Use it to extinguish fires, seal hull breaches, and for a fast recall to the Railjack.
Oho, düşmanlar içeri girmiş abi, ne yapıyorsun sen? Kanka çok güçsüzüm.
Fire crew, stand down.
Direkt buna geçiş yapacağım çünkü adamlar deli vuruyor.
Fire crew, attention needed.
İşin güzel tarafı ben de deli vuruyorum ama her an ölebilirim.
Gunnery crews, launch torpedoes.
Abi adam içeriye hiç bakmamış ki ya. Abi içerinin anasını ağlatıyorlar ya. Bir bakın abi şuna.
Fire alert resolved.
Şunu bir kapatalım. Enerji yemesin.
Priority targets neutralized.
Bunun yanında Omni diye bir şey varmış.
Next up, capital ship.
Bu ne?
We have a fire.
Ha, bu tamirat gibi bir şey o zaman buranın. Galiba. Böyle şunlarla uğraşmasak çok da güzel olacak.
Fires extinguished. Oxygen levels normalizing.
Tamam. Diğerleri herhalde gemiyi tamir etmekle uğraşıyorlar.
Now deploy. Quell the bloodlust.
Doğru anladığım kadarıyla.
Boarders repelled. Back to work.
Diğer o beni bekliyorsun. Okey. Nerede bekliyorsunuz?
We need heavy ordnance. Fire Torpedoes.
Oha, bunlar gelmiş bile. Ön havan topu. Let's go. Ah, bu değil. Kanka dur, odaklanacağım da nereden çıkıldığını unuttum. Ben bunu uzun süre sonra oynuyorum ya.
Boarding operation successful. Sending full away crew.
Bu muydu? Şu şu.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Ya nerede?
Engage.
Hah.
Adjust the reactor signature.
Sağ ol.
Render it vulnerable to our weapons. Go. Breach reactor security.
Ya burada çok bir şey yapamıyorum.
No quick access codes available.
Umuyorum ki doğru girdim.
Corpus engineers are on standby.
Yani amacım gerçekten istediğim o göreve girmektir.
This will get messy.
Yani bilmiyorum o görev bu görev mi? Baksana çok zor öldürüyorum şu anda.
Oh, for Void's sake! Troops! Find them, kill them, and do not speak to me until it is done!
Aa, ben bu adamı kadın sanmıştım lan. Dedim bu nasıl bir kadın şeyi takımı.
Reactor heat spiking. Reactor heat must maintain specified range.
Ama adam erkekmiş. Güzel, enerji baloncukları gene düşüyor bir yerlerden.
Engineers inbound. Target vents when necessary to balance thermal load.
Neyse ben susayım, siz o zaman hızlandırılmış bir şekilde oyunu şey yaparsınız.
Vent destroyed. Pressure dropping. Core heat dropping. Reactor venting. Heat discharged. Corpus engineers inbound. Engineers inbound.
Corpus engineers inbound. Vent shaft open. Reactor heat dropping. Corpus engineers inbound. Reactor venting. Heat discharged. We have what we came for. Corpus jammers are overriding Railjack recall. Return via Archwing. Mission complete. Capital ship decapitated. Reactor identified. Pilot, align Railjack with target vector. Gunners, ready forward artillery. Crew, a color you have never seen. Imagine it. That is where you are. Dropping Tenno out of airlock.
Vay lan. <laughs> Şaka bir yana var ya. Tam patlattım. Neyse devam. Burada takılalım abi. Zararı var mı benim için? Çıkayım ya. Girmek isteyen vardır.
Ne navigasyon görevi. Kankalar size iyi oyunlar. Tamam mı? Ben ama neden? Şunu yapsam ben çıksam. Aldım herhalde ya. Ne diyeyim şimdi? Almazsam da görmüş olduk abi Railjack'i. Ama görevi nasıl başlatacağım? Başlamadıysa ve olmadıysa görevi nasıl başlatacağım? Tamam, görev tamamlandı diyor. Verdin mi? Verdin abi tabii ki de. Hop, günlük ödül geldiyse bizim ustalık şeyi var abi. Hemen onda da tamamlayalım. Temel günlük dizilim takas erişimi. Artık takas yapabiliyor olacağım arkadaşlar. <laughs> İşin güzel tarafı bu.
Prove your ability with a sidearm.
Bir silahla yeteneğini kanıtla. Bütün hedefleri saf dışı bırak.
Eliminate all targets.
Silahla. Aa, tabanca. Eyvah eyvah. En kötü olduğum şeydir ya. Burada kurşun değiştirmesi yok mu? Kafayı yersin.
Ready yourself.
Hazırlanıyorum. Gönder. Sağda ses duydum. Sol. Arka. Önüm. Kurşun bitti. Okey, tamamlandı.
Again.
Ya again again emir komuta zinciri şey yapma bana şimdi Lotus. Gitti. Başka şurada. Arkamda. Bir arkamda daha olması lazım. Şuradasın, şuradasın. Koşarak gelenler güzel ya. Tamam. Bitti mi? Bitmiş olması lazım. Teşekkür ederim. Evet. Rütbe 2 oldu arkadaşlar.
A formidable performance.
Takas açıldı.
This test is now complete.
Güzel oldu.
Mission complete.
Mission complete.